Evet, bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Rusya-Ukrayna hattında yaşanan krizle ilgili telefon diplomasisi sürüyor. Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin'le görüştü. Türkiye'nin gerginliğin azaltılması ve barışın korunması için üstüne düşeni yapmaya hazır olduğunu söyledi. Diplomatik temasların devam etmesinin önemini vurguladı.
Rusya ile Ukrayna arasındaki tansiyonun düşürülmesi için Türkiye'nin diplomatik temasları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le telefonda görüştü. Türkiye barışın korunması için üzerine düşeni yapmaya hazırdır dedi. Görüşmeye ilişkin açıklama İletişim Başkanlığı'ndan geldi. Erdoğan, Ukrayna'nın egemenliğine ve toprak bütünlüğüne aykırı adımları tanımadıklarını ifade etti. Sorunun diyalog yoluyla çözülmesi gerektiğini vurguladı. Askeri çatışma kimseye yarar getirmez mesajı verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Putin'le görüşmesinde diplomatik temasların devam etmesinin önemli olduğunun altını çizdi. Minsk anlaşmaları zemininde bir sonuca ulaşılması gerektiğini dile getirdi. Türkiye'nin NATO içinde de yapıcı bir tutum sergilediğini hatırlattı. Erdoğan, bölgesel konularda Putin'le kurdukları yakın diyaloğa işaret etti.
Интересы России и безопасность наших для нас.
Olumlu sonuçlarını gördükleri bu diyaloğu sürdürme kararlılığında olduklarını belirtti. Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi toplantısı için Putin'i en kısa sürede Türkiye'ye beklediğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'le de bir telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Rusya-Ukrayna krizi ve Ermenistan'la ilişkiler ele alındı. Bölgesel meselelerde eşgüdüm içinde hareket etme kararlılıkları teyit edildi.